Tarihteki en ünlü 5 sınır duvarı. Çin Seddi, dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Çin Seddi'nin tamamlanması, 2000 yıldan uzun sürmüştür. Her ne kadar duvar 2000 yıldır olduğu yerde olsa da, Avrupalıların Çin Seddi ile ilk tanışması, 1605 yılında Portekizli kaşif Bento de Gois aracılığıyla olmuştur. Efsaneye göre, duvarın yapım güzergahı, çalışmaları izleyen bir ejderhanın bıraktığı izler, takip edilerek oluşturulmuştur. Pekin'in kuzeyinden geçerek, batıya yönelen ve Huang Ho Nehri'ni ikiye bölerek, güneybatıya uzanan Çin Seddi'nin uzunluğu son olarak, 21.196 kilometre olarak açıklanmıştır. Yaklaşık 200 metrede bir gözetleme kulesi, 9 kilometrede bir fener kulesi, duvarlarda siperlik ve okçular için delikler bulunuyormuş. Duvarın inşası sırasında, 1 milyona kadar işçi hayatını kaybetmiştir. Bu nedenle, dünyanın en uzun mezarlığı olarak da biliniyor. Çin Seddi'nin esas amacı, kuzeyden gelebilecek saldırılara karşı koruma sağlamasıdır. Çin Seddi, hiçbir şekilde aşılmaz değildi. Örneğin 13. yüzyılın başlarında Cengiz Han ve Moğol ordusu bariyeri kolayca aşmıştır. Utanç Duvarı olarak da bilinen Berlin Duvarı, Doğu Almanya vatandaşlarının, Batı Almanya'ya kaçmalarını önlemek için Doğu Alman Meclisi'nin kararı ile 13 Ağustos 1961 yılında Berlin'de yapımına başlanmış, 46 kilometre uzunluğundadır. Gözetleme kuleleri, silah mevzileri ve mayınlara sahip olmasına rağmen, yaklaşık 5000 Doğu Alman'ın geçtiğine inanılıyor. Berlin Duvarı'nın kaçışları engelleyemediğini fark eden Alman Demokratik Cumhuriyeti hükümeti geçişlerin serbest olduğunu halka duyurmuştur. 13 Haziran 1990 yılında duvar yıkımı başlamış ve 1992'de Almanya sonunda özgürlüğüne kavuşmuştur. Çin Seddi kadar iyi bilinmese de, Kuzey İran'daki bu bariyer, Sasani Hanedanlığı döneminde 5. ve 6. yüzyıllarda inşa edilmiş ve ağırlıklı olarak, Eftalitlerden ve Türklerden gelen saldırıları püskürtmek için tasarlanmıştır. Pişmiş tuğlalardan yapıldığı için, Kızıl Yılan adıyla anılıyor. 195 kilometre uzunluğundaki duvarı bir de 5 metre genişliğinde bir su hendeği koruyordu. Duvar 7. yüzyılın sonlarına kadar korundu. Barış Duvarları, ilk olarak 1969'da Belfast'ta Katolik mahalleleri, Protestanların mahallelerinden ayırmak için inşa edildi. Duvarın alt bölümü beton, orta bölümü demir, üst bölümü ise çelik tellerden oluşuyor. Ülke genelinde 1990'ların başında 18 duvar var iken, bugün 48 adede ulaştığı ve toplam uzunluğunun 34 kilometreyi bulduğu belirtiliyor. 2013'te Kuzey İrlanda hükümeti 2023'e kadar tüm duvarları kaldırma sözü verdi ve ilk barış duvarı 2016'da yıkıldı.
Hadrian Duvarı ya da Roma Duvarı, modern İngiltere'yi doğu-batı doğrultusunda ikiye ayıran Roma İmparatorluğu zamanında taştan yapılmış bir settir. Kuzeybatı Britanya'yı, İskoçyalı kuzey kabilelerinin akınlarından korunmak için inşa edildi. Duvarın önemli bir kısmı, özellikle orta bölümü, halen ayaktadır. Kuzey İngiltere'nin en popüler turizm merkezidir. Duvar 1987'de UNESCO Dünya Mirası alanlarına dahil edilmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.